Evet abi, ne var ne?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha, geç delikanlı geç. Geç.
Telefonları patlattın mı?
Ha, geç geç dayı geç.
Geç dayı geç.
He, ayak yapma bize. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Fani Alemde Olunca kanalını takip eden çok değerli çok kıymetli kardeşlerim.
Aynen öyle.
Neredeyiz? Menzil-i Şerif'te yine takılmaya devam. Ulan bir dolaşırken bir baktım bizim Rizeli adaşıma denk geldim.
Aynen.
Recep'e denk geldim. İki muhabbet ettim. Recep ne var ne yok?
İyi kardeşim. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Hayırlı geldin kardeşim.
Hayırlı geldik.
Nasıl geldin buraya? Bir şarj oldun ha, bir rahatladın değil mi?
Şarj doldurduk abi biraz.
Elhamdülillah. Bizi seyreden sofilere ne diyeceksin?
Merkez, Güneysu.
Yok yok, bizi seyreden sofilere ne diyorsun? Gelsinler mi?
Gelsinler.
Gelin gelin uşaklar, öyle telefona video seyretmeye benzemez bu işler ha. Atlayın yerinden Menzil-i Şerif'e.
Ya aynen.
Sultanımızın elini öpün, duasını alın değil mi Recep'im?
Aynen öyle.
Sofilik nasıl bir duygu bir anlat da.
Nasıl bilelim aynen. Şarj doldurup gideceğiz yani.
Değil mi?
Aynen öyle.
Sultanımı seviyor musun Recep?
Seviyorum.
Diyelim ki bu video döndü dolaştı. Şeyhim Muhammed Saki El Hüseyin Hazretleri şu an bu videoyu seyrederse sana ne demek isterdin? Bir söyle bakayım.
Nasıl yani?
Diyelim ki bu video döndü dolaştı. Sultanım şu an diyelim ki bu videoyu seyrediyor. Evinde, istirahat ettiği yerde.
He.
Sonra nasıl bir mesaj söylerdin mesela?
Mübarek derim o.
Değil mi? Sultanım bize dua et.
Sultanım bize dua et.
Sultanım işte biz birbirimizi böyle Allah için seviyoruz. Ellerini öpüyorum sultanım.
Ellerini öperim.
Himmetin bereketi üzerimizden eksik olmasın.
Amin.
Biz senden razıyız.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e irşatta nasıl ömrünü feda ettiğine yine şahidiz.
Amin.
Allah senden razı olsun. Biz senden razıyız.
Amin.
Sen de bize razı ol.
Dua et.
Ha.
Dua et bize bize.
Evet, sultanım bize dua et. Evet kardeşlerim, işte Menzil-i Şerif'ten bir gün böyle geçiyor. O gün hangi gün biliyor musunuz? Yani 2023 yılının son günlerini menzile geçiriyoruz. Değil mi kardeşim?
Aynen öyle.
2024'te yine menzilden geçiyoruz. Yani menzilden vazgeçmiyoruz.
Aynen öyle kardeşim.
Allah'a emanet olun kardeşim.